İyi akşamlar. Ruhsar Gümüşdal'la Turkuaz Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu akşam sizlere çok değerli bir yönetmen arkadaşımı tanıtacağım. Ee, bu akşam Muzaffer Aksoy konuğumuz olacak. Kendisiyle tanıştığımda konservatuvarı yeni bitirmiş bir yönetmendi ve bu arada çok güzel işlere imza attı. Ama gelin bunları kendisinden dinleyelim. Başlamadan önce sana e, Turkuaz ekibinin de selamlarını ve teşekkürlerini iletmek istiyorum. Rica ettiler. Evet değerli Muzaffer, e, biz seninle tanıştığımızda sen e, Almanya'da yeni yönetmenlik okulunu, konservatuvarı bitirmiştin.
Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra daha çok güzel imza, e, işlere imza attın ama şöyle başlayalım istersen.
Evet.
Tiyatro ne zaman hayatına girdi senin?
Öncelikle ben de e, burada olmaktan çok mutluyum. E, tekrar seninle görüşmekten dolayı da çok mutluyum. E, tiyatro benim hayatıma e, lise yıllarında herkesin e, hayatında olduğu gibi, yani tiyatroyla uğraşan birçok insanın hayatında olduğu gibi benim de lise hayatımda başladı. E, lise hayatında işte çeşitli e, lise topluluklarında oyunlar oynamaya başladım oyuncu olarak. Daha sonradan e, üniversiteye girdim. E, dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi İdare Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü. Oyuncu olarak ya da konservatuvarda tiyatro olarak bir bölüme girmedim. Çünkü hayalimde bir tiyatrocu olmak yoktu. Daha sonra o girdiğim yıllarda o çeşitli üniversite topluluklarında, tiyatro topluluklarında hem oyuncu hem de yönetmen olarak e, deneyim kazanma şansına sahip oldum. E, sonrasında istediğim bölüm tiyatro yönetmenliğiydi. Yönetmen olmak istedim. Fakat Türkiye'de öyle bir bölüm olmadığı için bu hayalimi hep ertelemek zorunda kaldım. E, nihayetinde iktisat bölümünü bitirdim. Askerlik, e, iş hayatı, banka ve sigortacılıktan sonra e, yıllar sonra, ya on on beş yıl önce e, Almanya'ya gelme şansım oldu. Almanya'ya geldikten sonra da bir baktım önümde tiyatro yönetmenliği okulu var. E, tekrardan bir dört sene okuyabilir miyim, okuyamaz mıyım diye düşünürken evet dedim, benim hayalimde olan meslek bu. Bunu yapmalıyım. E, tiyatro yönetmeni olmalıyım dedim ve Almanya'da e, tiyatro yönetmenliği okuluna girdim. E, okudum. Dört sene sonra mezun oldum. Tiyatro yönetimi, tiyatro hayatına profesyonel olarak atıldım diyebilirim. Bu şekilde kısa bir şekilde anlatabilirim tiyatro hayatımı.
Senin çalışmalarında benim dikkatimi çekenlerden biri de e, mesela e, Georg Büchner'in e, Woyzeck'ini Türkçe olarak sahneledin. E, ben farklı dillerdeki, yani e, yazılmış olduğu dilden farklı dillerde e, bir oyunun, bir metnin kullanmasını çok ilginç buluyorum.
Evet.
Büchner'in ki e, dili kolay değildir. Anlaması, e, adapte olması zor bir dildir. Bunu Türkçe'ye çevirip e, Türkçe sahnelemek e, senin için ne gibi zorluklar veya çalışmana ne gibi bir zevk kattı?
Açıkçası kolay bir süreç olmadı. Ee, öncelikle Bursa Devlet Tiyatrosu'nda böyle bir teklif gelince Woyzeck oyunu ben e, sundum. Fakat onlar benden bir oyun istemişti. Ee, özellikle Woyzeck olmasını istedim. Almanya'da aldığım eğitimden dolayı da Woyzeck oyuna hakimdim. Fakat büyük bir sorun dil sorunuydu. Senin de dediğin gibi. Daha önceden e, Türkçe'ye e, iki defa çevrilmiş bir metin vardı elimizde. E, fakat e, oyunun Almancasının orijinalini bildiğimiz için e, çeviride bir takım aksaklıklar olduğunu gördüm. E, oturdum, e, çeviri yapmaya başladım. E, ve çevirisini bitirdim. E, daha sonradan e, bunu oyunu sahneledik. Dramaturgla birlikte sahneledik. Tekrar bir aslında dili e, biçimlendirdik. E, bu benim için enteresan bir yolculuk oldu. E, çünkü dil tiyatro için çok önemli her şeyden önce. E, yani o oyunun orijinal dilinde ne anlatmak istediğini yazarın birebir e, başka bir dilde göstermek gerçekten zor bir süreç. Çünkü e, birçok şekilde bunu bir dilde kullanılan bir deyimi ya da atasözünü gerçek karşılığı yok başka e, başka bir dilde. Onu e, bulmak, onunla ilgili keşfe çıkmak gerçekten çok güzel oldu bizim için. Ben kendi yaptığım çevirimden gerçekten çok memnunum. O şu anda o çeviri zaten Devlet Tiyatrosu'nun e, arşivleri, e, arşivlerinde değil, yani e, şeylerinde tam olarak e, e, isteyen kullanabilir o çeviriyi ama herhangi bir şekilde bir kitap bir şekilde kitap şeklinde basılmadı. E, açıkçası güzel bir süreçti benim için Woyzeck oyunu ama zor bir oyundu.
Evet. Peki bu Zafer, bizim Almanya'da alışık olduğumuz veya çok gündemde olan yıllardır bunu sen de uyguladın. Günün siyasetini, gündemin beraberinde getirdiğini ne kadar klasik bir oyun olursa olsun adapte etmek, sahneye koymak bir oyun tarzı. Peki bunu Borchert, bunu Borchert diyorum, bunu Woyzeck'te de uyguladın mı sen Türkiye'de? Yani o anki gündemi oyuna adapte ettin mi?
Um, O andaki gündemi birebir olarak siyasi anlamda siyasi gündemini e, ta, e, uyarlamak ya da monte etmek e, herhalde şu anda hiçbir Türkiye'deki tiyatro e, grubu için mümkün gözükmüyor. Belli sebepler sebeplerden dolayı. Ama e, bizler genelde bunların başka yollarını buluyoruz. Başka bir şekilde bunları ince ince göstermeye çalışıyoruz. Çünkü tiyatro, e, tiyatro e, her şeyden önce politiktir. Politik olmak zorundadır. E, politiklikten kastım e, tamamen siyasi değil ama duruş olarak, bir söylenen söz olarak e, bir politik tavrınız olma, olması, olması gerek. E, bizler de Woyzeck oyununda ben bunu yaparken açıkçası birebir olarak böyle tamamen e, propaganda şeklinde değil de e, daha böyle e, aslında günlük yaşamdan insanları biraz daha böyle yerlerinde rahat otururken, e, suya sabuna dokunmadan otururken, hayır bakın bir de şu var, bu taraf var. Yani biraz uyanın, biraz kendinize gelini e, her yönetmen gibi elimden geldiğince yapmaya çalıştım. E, Woyzeck oyunu çok sert bir oyun. E, Bursa'da, Bursa için gerçekten çok sert bir oyundu açıkçası. Endişelerim vardı. E, Devlet Tiyatrosu Müdürü'nün de endişeleri vardı. Böyle bir sert oyunu e, Bursa'da nasıl olacak diye. Ama e, bana güvendiler. En sonunda da finalde oyun sahnelendiği zaman ki iki sene, e, iki sezon boyunca sahnede kaldı. E, seyircilerden yana hiçbir şekilde e, olumsuz, e, yani bu yönde olumsuz bir şey almadık. Tabii kritikler oldu. Tabii ki yanlış yaptığımız yerler ya da her seyirciye aynı şekilde hitap edemiyoruz ama genel anlamda baktığınız zaman çok başarılı bir oyundu. Hem politik anlamda da hem de oyunun gerektirdiği politika anlamında e, başarılı bir oyun oldu benim açımdan.
Yani e, sonuçta e, dersek sanat, sanat sınır tanımıyor dersek e, bu cümlede e, birleşebilir miyiz?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Sınır tanımaz. Zaten, zaten sanatın içerisindeki e, sınır koyduğunuz zaman özgür düşünce de yok olmuş oluyor. Yani içinde e, zaten felsefesinde de sanatın sınırsız olması var. Aslında şöyle de düşünebiliriz Ruhsar'cığım. Yani e, nasıl anlatayım? İyi şeyler aslında çok kapalı alanlarda, çok baskılı e, alanlarda çıkmıştır. Dünyada ya da baktığımız zaman. Aslında baskıdan da çok e, şikayet ediyoruz belli durumlarda ama e, çok büyük, çok özgür de olduğumuz zaman da her, herhalde çok rahatlıktan dolayı da üretemiyoruz. E, biraz böyle dengeyi iyi sağlamak gerekiyor. Çok da e, baskıcı bir ortamda da olmamak gerekiyor düşün, diye düşünüyorum.
E, bu arada e, ben çok memnun ka- e, oldum e, anlattığında. Sen e, şu an e, tiyatro bilimi okuyorsun.
Evet.
E, bir tiyatro bilimcisi olarak, bu arada e, parantez içinde söyleyeyim, mezun olduktan sonra o ders notlarını bir görmek isterim yani. <laughs> E, tiyatro bilimcisi olarak e, kullanılan dilin, kullanılan dilin oyuna e, yön verdiğini söyleyebilir misin?
İnşallah.
Mesela Almanca, diyelim ki Woyzeck'i Almanca sahneliyorsun, Almanca yazılmış olduğu dilde e, otomatikman ona farklı bir akış veriyor mu?
Em,
Yoksa e, bunu aynısını Türkçe sahnelediğinde de uygulayabiliyor musun? Yoksa Türkçenin kendi kelime hazinesi, kendi ifade zenginliği oyuna başka bir perspektif katabiliyor mu?
em, tiyatro bilimcisi olarak cevap verirsem tabii ki bence her söylediğin iki, iki şey de çok geçerli. Yani farklı bir alandan bakabilmek, farklı bir e, perspektif, perspektiften de bakabilmek mümkün dil konusunda. E, Almanya'da bir oyunu sahnelediğiniz zaman, Almanca orijinal dilinde sahnelediğiniz zaman yine aynı etkileri alabilirsiniz. Türkiye'de e, de aynı oyunu sahnelediğiniz zaman aynı etkileri alabilirsiniz. Farklı etkiler de alabilirsiniz. Önemli olan dilin yanında o yaşadığınız ülkenin de e, sosyal koşulları da çok çok önemli. Günlük e, yaşantısı da çok önemli. Günlük dili de çok önemli. E, ben genelde oyunlarımda çeviri yaparken de, dramaturji yaparken de dilin önemine çok çok önemli olduğunu düşünüyorum ve e, hangi ülke olursa olsun o günlük yaşantı dilini tiyatroya, sahne üzerine taşımaya çalışıyorum. Bu çok çok önemli benim için. E, o uzaklaştıran değil de daha çok yakınlaştıran, yani seyirciyi uzaklaştıran değil, yakınlaştıran, daha gerçekçi demeyeyim, daha yakın hissedebileceği bir dili yakalamaya çalışıyorum. E, her ülkenin kendi dili var. Her ülkenin kendi e, dilinde yakınlık hissettiği ya da uzaklık hissettiği unsurlar var. Ben olabildiğince yakınlığı tercih ediyorum e, açıkçası. E, bu şekilde devam ediyorum.
Muzaffer, seninle sohbet gerçekten e, benim için büyük bir zenginlik, bir bilgi alışverişi. E, sanıyorum ki bu tek söyleşimiz kalmayacak.
Hı hı.
E, farklı oyunlar üzerine, e, farklı gösteriler üzerine mutlaka buluşacağımıza inanıyorum ben. E, katılımın için çok çok teşekkür ediyorum Muzaffer. Uzun yıllar sonra tekrar burada buluşabildik. E, maalesef pandemi dönemiyle herkes geri çekilmek durumunda kaldı ama işte ise teknolojinin bu imkanları var. Bu şekilde de buluşmak çok güzel seninle.
Aynen, ben de çok memnun oldum Ruhsar'cığım. Tekrar inşallah pandemi sürecinden sonra daha detaylı bir şekilde, daha güzel tiyatro sohbetlerinde birlikte oluruz diye düşünüyorum. Ee, seni de ayrıca kutluyorum böyle güzel bir çalışma yaptığın için. Ee, Almanya genelinde e, sanata destek verdiğin için, tiyatroya destek verdiğin için, sanatın her dalına destek verdiğin için gerçekten seni çok tebrik ediyorum ve e, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere Muzaffer.